Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile logaritma karma testi 11 ile karşınızdayız. Toplamda 5 tane karma testimiz kaldı çözeceğimiz. Onları da en kısa zamanda ekleyip logaritma karma testleri bitireceğiz ve arkasından diziler karma testlerle devam edeceğiz. Toplamda 10 tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz ama öncesinde destek olursanız sevinirim. Olmasanız da izlemenizi ve beğenmenizi tavsiye ediyorum. Birinci sorumuza devam ediyoruz. Fx eşittir a üzeri 2x bölü a artı a üzeri 2x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi 3 artı f eksi 2 artı nokta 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 f4 toplamının sonucu nedir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki sorumuzda fx eşittir a üzeri 2x bölü a artı a üzeri 2x fonksiyonu verilmiş. Buna göre f eksi 3 artı f eksi 2 artı nokta nokta f4 toplamı sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada f eksi 3 var. Elimizde neler var? Şöyle bir yazalım. F eksi 2 var. F eksi 1 var. F0 var. Sonra F1 var. F2 var. En sonunda da F3 ve F4 var. Şimdi F0 bulmak kolay. F0 zaten net bir şekilde ne gelmiş oluyor buradan? A üzeri 0, 1, A artı 1 olarak karşımıza gelecek. Yine çok bir işimize yaramadı ama bakalım bir. Şimdi eksi 3, 4. Yani eksi 3, 4 nasıl olur? Eksi 4, F4 nasıl yazabilirsin? F1 eksi eksi 3 olarak yazabilirsin. F3'ü nasıl yazabilirsin? F1 eksi eksi 2 olarak yazabilirsin. Şimdi burada sanki birine x desek birisi 1 eksi x gibi bir ifade olmuş olacak. Yani fx var. Yani şu eksi 3 ile 4 gibi. Şu f1 eksi x. Eksi 2 ile 3 gibi. Eksi 1 ile 2 gibi. 0 ile de 1 gibi. Toplamda 8 tane terim var zaten burada fark ettiyseniz. Yani ben eksi 3'e x desem 4 1 eksi x olacak. O zaman ben fx ile f1 eksi x'in toplamına bakalım bir. Ne gelecek? Fx neydi? A üzeri 2x bölü a artı a üzeri 2x. F1 eksi x ne? A üzeri 2 eksi 2x bölü a artı a üzeri 2 eksi 2x. Şu sol tarafta yapabilecek çok fazla bir şey yok ama sağ tarafta belki bir şeyler yapabiliriz. O da a üzeri 2x şöyle yazdık. A artı a üzeri 2x. Bunu da nasıl yazacağız arkadaşlar? Bunu a kare çarpı a üzeri eksi 2x bölü a artı a kare çarpı a üzeri eksi 2x. Şu kısmı ben ayrı bir yerde alacağım. Şu f1 eksi x'i şöyle biraz toparlamak istiyorum. A kare a üzeri eksi 2x bölü a artı a kare a üzeri eksi 2x. Yani ben bunu a kare bölü a üzeri 2x a artı a kare bölü a üzeri 2x olarak yazsam. Sonra şu aşağıda bir payda işlemesi yapsam. A kare bölü a üzeri 2x. Şöyle güzel yazalım.
A kare bölü a üzeri 2x bölü, bunu da payda eşitlersek a çarpı a üzeri 2x artı a kare bölü a üzeri 2x oldu mu? Bunlar birbirini ne yaptılar? Götürdüler. Ne gelmiş oldu? A kare aşağısı da a kare artı a çarpı a üzeri 2x geldi. Tamam. Şimdi bunları fx ile f1 eksi x'i yaptığımızda fx'imiz neydi zaten? A üzeri 2x bölü a artı a üzeri 2x. Bu ise a kare bölü a parantezinde a artı a üzeri 2x. O zaman ben bunu neyle çarpacağım? Bir de a ile mi çarpacağım payda eşitlemek için? Bunu a ile çarparsak a çarpı a üzeri 2x artı a kare bölü a çarpı a artı a üzeri 2x olmuş oldu. Burada da ne parantezine alırsak a parantezine alırsak a üzeri 2x artı a bölü a. O harika bir şey geldi. A üzeri 2x'ten bunlar birbirini götürünce 1 oldu. Yani fx ile f1 eksi x'in toplamı 1 oldu. O zaman şurası 1 olacak. Burası 1 olacak. Burası 1 olacak. Burası 1 olacağından dolayı doğru cevabın D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Enteresan bir soru. Yani birkaç çözüm yöntemi denedim ama en sonunda eşleştirme yöntemiyle yapabileceğimi gördüğüm için bu şekilde tabii ki size son kısmını gösteriyoruz. Değişik bir soru. Farklı bir çözüm yönteminiz varsa da bunu aşağıdaki yorumları farklı bir çözüm yönteminiz varsa mutlaka yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Hamdi Bey 5 üzeri 20 kilogram portakalı üreticiden kilosu 1,5 TL'ye alıyor. Aldığı portakalları bir file ücretinin 0,5 TL olduğu 5'er kiloluk filelere dolduruyor. Nakliye ücreti kilo başına 0,5 TL olduğuna göre portakalın kilosu kaç TL satmalı ki bu alışverişten %20 kar etsin demiş değerli arkadaşlar. Bir önce neyi bulacağız tabii ki? Maliyeti bulacağız. 1,5 TL'ye almış 5 üzeri 20 kilogram portakalı kilosu. Bir file ücretinin 0,5 TL olduğu 5'er kilo. Şimdi 5 kilo ne yapacak? 7,5 TL bir maliyet yapacak. Bir file ücreti 0,5 liraymış. 0,5 lirayla toplarsak toplamda 8 TL maliyetimiz olacak. Nakliye kilo başına 0,5, 5 çarpı 0,5 ile ne yapmış olacak buradan? 2,5 TL nakliye olduğu için 8 artı 2,5 da 10,5 TL bir maliyet olmuş olacak bize. Bunu ne yapmamız gerekiyor? %20 kar etmemiz gerekiyor. Şimdi %20'sini bulacağız. 10,5 çarpı 120 bölü 100 olarak değerlendirirsek burada. Şu sıfırı götürmeyeceğim. Çünkü sıfıra çarptığım zaman 105 çarpı 12 bölü 100 olmuş olacak. Sonra bunu ne yapacağız? Bu bizim artık karlı satışımız. Bunu ne yapmamız lazım? 5'e bölmemiz lazım. Bir de bunu 105 çarpı 12 bölü 100'ü neye böleceğiz? 5'e böleceğiz ki 1 kilonun bana sattığımda %20 getirmesini isteyeceğim. Sonra sadeleştirme işlemlerini yapalım bir isterseniz. Şimdi 5'e böldük 21, 5'e böldük 20. Buradan ne gelecek? Zaten bu taraf alt taraf 100 gelsin. Güzel. 21 ile 12'yi hemen çarptığımızda 2, 4, 1, 2 yaptığımızda 2, 5 ne oldu? 252 bölü 100'den 2 tam 52. Yani C seçeneği benim buradaki sorumun nesi olacaktı? Doğru cevabı. Aslında bir problem tarzında bir soru fark ettiyseniz. Ama üslü ifadelerle de hani çok fazla üslü ifade kullandık mı? Kullanmadık. Yani sistematiği bir problem tarzıyla çözdüğümüzü söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. F R'den R artıya fx eşittir 3 bölü m eksi 2 üzeri bx eksi 2 üstel fonksiyonu artan bir fonksiyondur demiş. Burada B ve M birer doğal sayı olduğuna göre B ile M'nin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş değerli arkadaşlar. Burada 3 bölü m eksi 2 biliyorsunuz birden büyükse B'nin de ne olması gerekiyor değerli arkadaşlar? Burada sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman bunu bu tarafa açtığımızda 3 bölü m eksi 2 eksi 1'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Sonra ne olacak değerli arkadaşlar? Burada bir eşitsizlik sistemi var. Bir eşitsizlik mantığı var. Hemen paylaşacağız. Bunu 1 ile m eksi 2 ile çarparsak 3 eksi m artı 2 bölü şöyle m eksi 2 sıfırdan büyük olacak. Yukarısı 5 eksi m bölü m eksi 2 sıfırdan büyük olacak. Buranın kökü 5, buranın kökü 2. Tablo yaptığımızda 2 ve 5 olarak karşımıza gelecek. İşaret eksi artı eksi olmuş olacak. Yani 2 ile 5 arası burada m'nin alacağı değerler olması gerekiyor. M eleman 2 ve 5 aralığında olması gerekiyor. B ve M birer doğal sayı olduğuna göre M burada ne olabilecek sadece? 3 ve 4 değerlerini alabilecek. 3 ve 4 değerlerini alırsa B de burada en az 1 olabileceğine göre 1, 2, 3, 4 diye. O zaman 2 çarpanının buradan gelme ihtimali yok. Çünkü bunlar mutlaka en az 3 olmak zorunda diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 4 ile devam ediyoruz. A ve B rakam olmak üzere logaritma A tabanında B eşittir C eşittir veriliyor. Buna göre C'nin doğal sayı olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi burada A'nın C'inci kuvveti ne olmak zorunda? B olmak zorunda. Şimdi logaritmanın tanımına göre A sıfırdan büyük ve A 1 olamıyor zaten değerli arkadaşlar. Burada bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Buna göre C'nin doğal sayı olma olasılığı kaçtır demiş. A en az 2 olsa, A 2 olsa 2 üzeri C kaç olmak zorunda? B olmak zorunda. Burada C'nin doğal sayı olma ihtimali var tabii ki. C burada 0, 1, 2 ve 3 olma şansı var. A 3 olsa buradan 3 üzeri C B olması için C'nin yine 0, 1 ve ne olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. A 4 olursa 4 üzeri C B'den C buradan 0 ve 1 olma ihtimali geliyor sadece. A 5 olursa 5 üzeri C de B olduğu için C yine 0 ile 1 olacak. Şimdi A burada 9'a kadar hep ne olacak? 9 üzeri C B'den C 0 ile 1 olacak. Şimdi burada mantık olarak baktığımızda 4'ten sonra kaç tane var? 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 tane burada var. Yani 6 çarpı 2'den 12 durum var. Burada 4, 16, 19 durum var. Yani olabilecek durum sayısı 19 tane burada. Şimdi burada A'nın 2 olma durumunda, şimdi tüm durumu da bulmamız gerekiyor. A 2 olduğunda A 2 üzeri C B dediğimizde C'ye 0 verdiğimizde B 1'den itibaren nereye kadar gidebilir? 1'den itibaren 9'a kadar her türlü değer alabilir. Ama C hepsinde doğal sayı olmaz. Bu doğal sayı olma durumu kaç tane varmış? 19 tane var. Burada A 2'den kaça kadar? 9'a kadar 8 durum var. Hepsi için 9'ar durum olduğu için 8 çarpı 9'dan 72 durum var. Bu tüm durum oluyor gençler. Tüm durum olasılık zaten istenen durum 19, tüm durum 72 olduğu için doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Yine enteresan bir testle devam ediyoruz. Değişik sorular var. 5. soru. 2 üzeri logaritma 3 tabanında x eksi 2 küçük eşittir 4 üzeri logaritma 9 tabanında 5 eksi x eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi burada yapacağımız çok fazla bir şey yok. 4'ü de nasıl yapmam lazım? 2'nin karesi logaritma 3'ün karesi 5 eksi x olarak yazdığımızı düşünelim. Şu kısmı. Şöyle yazdığımı düşün. Bu 2, bu 2'yi ne yapacak? Götürecek. O zaman 2 üzeri logaritma 3 tabanında x eksi 2 küçük eşit olmalı. 2 üzeri logaritma 3 tabanında 5 eksi x'e. Tabanlar birden büyük olduğuna göre logaritma 3 tabanında x eksi 2 küçük eşit olmalı logaritma 3 tabanında 5 eksi x'ten. Yine burada da mantık aynı. X eksi 2 5 eksi x'ten ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Tabii ki bunu bölme mantığıyla da yapabilirsin. Yani şöyle logaritma 3 tabanında x eksi 2 eksi logaritma 3 tabanında 5 eksi x'in sıfırdan küçük eşit olması gerekiyor. Buradan logaritma 3 tabanında x eksi 2 bölü 5 eksi x sıfırdan küçük eşit olmak zorunda. Logaritmanın kuralını uygulayacak olursak x eksi 2 bölü 5 eksi x küçük eşit 3 üzeri sıfırdan 1 olmak zorunda. 1'i bu tarafa atarsak x eksi 2 bölü 5 eksi x eksi 1 küçük eşit 0 olacak. Sağ tarafa sol tarafa doğru yazıyorum. Payda eşitlemesi yaparsak x eksi 2 eksi 5 artı x bölü 5 eksi x küçük eşit 0 olmuş oldu. Buradan 2x eksi 7 bölü 5 eksi x küçük eşit 0 oldu. Buradan x'imiz 7 bölü 2 geldi. Buradan x'imiz 5 geldi. Hemen tablomuzu yaptığımız arkadaşlar 7 bölü 2 dahil 5 içi boş olacak. İşaret eksi artı eksi ile bu taraf isteniyor. Ama logaritmanın kendi tanımı da var burada. X eksi 2 sıfırdan büyük olmalı. X 2'den büyük olmalı. 5 eksi x de sıfırdan büyük olmalı. X 5'ten küçük olmalı. Yani 2 ile 5 arasında bir değer olmalı. O zaman 2 ile 5 arasında bir değer olması gerekiyorsa bu ifade şu x ile kesiştirdiğimizde 2 ile kaç arasında olacak? 7 bölü 2 arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Bu sayede söylemiş oluyoruz. Güzel, hoş bir soru. Altın sorumuza devam ediyoruz. Uygun şartlardaki A, B ve C sayıları için logaritma 2b kare artı 9b artı 9 tabanında b küp artı 27 eşittir 1. Logaritma c eksi 3 tabanında a küp eksi 63 eşittir 0 eşittir veriliyor. Buna göre a eksi b farkının en büyük değeri kaçtır? Şimdi c eksi 3'ün 0. kuvveti a küp eksi 63. Bu 1 zaten. A küp eksi 63 at karşıya a küp eşittir 64. A buradan ne gelecek? 4 gelecek. Yani bunda çok büyük bir şansın yok. Diğer tarafa geldiğimizde 2b kare artı 9b artı 9'un birinci kuvveti b küp artı 27 ne olmuş olacak değerli arkadaşlar buradan? Eşit olmuş olacak. Sanki bir ifade var mı bakalım. Bir b küp eksi 2b kare eksi 9b, bunu da bu tarafa attığımızda artı 18 mi gelecek? Şimdi ne parantezini alabiliriz burada? B kare parantezinde b eksi 2 eksi 9 parantezinde b eksi 2 olarak yazarsak bu b eksi 2 parantezinde b kare eksi 9 eşittir 0 olacak. Buradan b2 b artı eksi 3 gelir. Ama eksi 3 yazamam. Çünkü b küp artı 27'nin sıfırdan büyük olması lazım. Burada dikkat ederseniz b küp eksi 27'den büyük olmalı. Yani eksi 3'ten büyük olmak zorunda. O yüzden eksi 3'ü alamıyoruz. Eksi 3 alamazsak ne kalıyor? Artı 3 ve 2 kalıyor. Artı 3 ve 2'de herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden burada en büyük farkın en büyük değerini istiyorsa a eksi b'den b'yi 2 alacağız. 4 eksi 2'den, çünkü o zaman b'nin en küçük değerini almam lazım. B ne olabiliyor sadece? 2 ile 3 olabiliyor. 4'ten 2 çıktığı zaman 2. Doğru cevabımızın C seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Soru 7. 3 üzeri A eşittir 5 üzeri B eşittir 13 üzeri C eşitliği veriliyor. Buna göre BC artı AB bölü AC oranı kaçtır demiş bize değerli arkadaşlar. Burada bir toplama işlemi yapılmış fark ettiyseniz. Bu AC hem buna ait hem buna ait. O zaman BC bölü AC artı AB bölü AC olarak yaptığımızda bu C'ler birbirini götürecekler. Bu A'lar birbirini götürecekler. Yani benden B bölü A artı B bölü C istiyor. Şimdi B, ben bunu K gibi bir ifade eşitlersem. Buradan A logaritma 3 tabanında K. B logaritma 5 tabanında K. C de logaritma 13 tabanında K olacak. O zaman yerine yazarsak B logaritma 5 tabanında K bölü logaritma 3 tabanında K.
Sonra ne gelecek? Artı logaritma 5 tabanında k bölü logaritma 13 tabanında k gelecek. Şimdi ben burada bütün sistemleri onluk tabana göre yazarsam logaritma k bölü logaritma 5 bölü logaritma k bölü logaritma 3 olacak. Artı bu da yine logaritma k bölü logaritma 5 bölü logaritma k bölü logaritma 13 oldu. Şimdi burada şu k'lar birbirini götürecekler. Ters çevirirsek logaritma 3 bölü logaritma 5 artı yine k'lar götürdü. Logaritma 13 bölü logaritma 5 olacak. Bunlar da taban değiştirme hikayesi uygulandığına göre eski haline getirelim. Logaritma 5 tabanında 3 artı logaritma 5 tabanında 13 toplama çarpmadan gelmiştir. O da logaritma 5 tabanında 3 çarpı 13'ten logaritma 5 tabanında 39 cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olarak gelecek. Mükemmel bir soru. Bu test birazcık ağır bir testmiş. Dikkat edilmesi gereken soru tipleri var. Soru 8. Farklı ayrıt uzunlukları A, B ve C olan dikdörtgen prizmasının hacmi 64 cm3'tür. Logaritma A, logaritma B, logaritma C sayıları sırasıyla 5, 15 ve 10 sayılarıyla doğru orantılı olduğuna göre B değeri kaçtır demiş. Şimdi logaritma A bölü 5, logaritma B bölü 15 ve logaritma C bölü 10 kime eşit olsun? K'ya eşit olsun. Burada logaritma A 5K, logaritma B 15K ve logaritma C de ne gelmiş olacak? 10K olarak karşımıza geldi. Şimdi A çarpı B çarpı C'nin ben 64 olduğunu biliyorum. A buradan 10 üzeri 5K. B buradan 10 üzeri 15K. C de buradan 10 üzeri 10K geldi. Bunları çarparsam 10 üzeri 5K çarpı 10 üzeri 15K çarpı 10 üzeri 10K'nın buradan 64 olduğunu söyleyebilirim. 20 10 üzeri ne gelmiş olacak? 30K buradan 64 olarak geldi. Şimdi benden B istiyor. B 10 üzeri 15K ki bu 30K'nın yarısı. Yani 1 bölü 2. kuvvet olarak düşünebilirim. Basit düşünelim. O zaman ben bunu 2'ye bölersem bu da 64 üzeri 1 bölü 2 olacak. Yani şöyle yazacağız biz bunu. 30K 64 her iki sisteminde neyini alacaksın? 1 bölü 2. kuvvetini alacaksın ki B'yi direkt ulaşabilesin. 10 üzeri 15K bu da 8'in karesi üzeri 1 bölü 2'den bunlar gidince doğru cevabın ne gelmiş olacak? 8 olarak karşına geldiğini söyleyeceğiz. Soru 9. Aşağıda fx eşittir logaritma a tabanında x artı b fonksiyonunun grafiğine ait iki bilgi verilmiştir. Buna göre f'in tersinin 2'deki değeri kaçtır demiş. Şimdi 0 yazdığımızda 1 bölü 2'den geçiyor. Hemen x'e 0 verelim. O zaman logaritma a tabanında b kaç olacakmış buradan? 1 bölü 2 olacakmış. O da a'nın 1 bölü 2. kuvveti b. Yani a neye eşit olacakmış burada? B kare. Okey diyorsun. X'e eksi 1 verdiğimizde 0'dan geçiyor. Logaritma a tabanında eksi 1 artı b 0 olmuş oldu buradan. A üzeri 0 eksi 1 artı b. 1 zaten karşı atarsak b buradan 2 gelecek. O zaman a da buradan 4 gelmiş olacak. O zaman benim fx'im Logaritma 4 tabanında x artı 2 olmuş oldu. Şimdi tersini istiyor. Ben direkt tersini bulabilirim ya da şunları yer değiştiriyorum direkt. F'in tersinde logaritma 4 tabanında x artı 2 x'e eşit olmuş oldu. Buranın 2 olmasını istiyor senden. O zaman logaritma 4 tabanında x artı 2'yi 2'ye eşitlersen x artı 2 logaritmanın kuralından 4'ün karesinden 16 gelir. At 2'yi karşıya. X'in 14. Doğru cevabın E seçeneği olduğunu görmüş olacaksın. Ve bu testin son sorusu arkadaşlar. 10. sorumuzda bu testimizi de bitirmiş olacağız. Bundan sonraki testlerde 8'er soru var. Aşağıda A ve B olarak isimlendirilmiş iki küp iki farklı şekilde konumlandırılmıştır. A küpü ile B küpü üst üste konulduğunda oluşan yükseklik logaritma 4 tabanında 32 cm. İki küp yan yana konulduğunda aralarındaki yükseklik logaritma 4 tabanında 2 cm olmuş. Buna göre A küpünün yüksekliği. Şimdi ben buraya A, buraya B desem A artı B logaritma 4 tabanında 32. Buraya A, buraya B desek A eksi B de logaritma 4 tabanında 2 olmuş olacak. Benden A istiyor. Ben bunları taraf tarafa toplarsam 2A logaritma 4 tabanında 32 artı logaritma 4 tabanında 2 olur. Ki toplama tabanlar da aynı. Bunu ne yapabiliriz? Çarpmadan geldiğini söyleyebiliriz. Logaritma 4 tabanında 32 çarpı 2 olarak yazarsam 2A buradan logaritma 4 tabanında 64. Ki 64'ün de 4'ün küpü olduğunu biliyorsun. 2A logaritma 4 tabanında 4'ün küpü at başa 3'ü. 2A buradan 3 ki logaritma 4 tabanında 4 zaten 1 olmak zorunda. A da buradan 3 bölü 2. Yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet. Ben Mehmet Hoca ile Acil Yayınları Logaritma Diziler Fasikülü'nde Logaritma Karma Test 11'de bu şekilde bitirmiş olduk. Karma Test 12'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.